Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın 4. bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar şimdi haritamıza girelim. Ve size bir şey diyeceğim buradan. Batu Sel diye bir takipçim var arkadaşlar. Beni severek takip ediyormuş. Buradan ona selamlar. Eğer gördüysen yorum atarsın videoda. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzda maden bulmaya çalışacağım. Bulamazsam oradan taşınacağım. Bir yerlere gideceğim. Maden bulmaya çalışacağız. Çünkü artık gelişmemiz gerek. Demir bulmamız gerek falan. En son buradaydık. Bir uyuyalım. Canavar var. Arkadaşlar uyuduk. Şimdi uyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan taşınacağım ben artık. Evet arkadaşlar, şimdi bunları ayarladım. O yüzden konuşamadım. Evet. Bu evdeki gerekli malzemelerimizi hemen alalım arkadaşlar. Bırak kalsın, buraya almayacağım. Ve arkadaşlar aşağıda kedimiz var. Onunla son kez selam verelim. Görüşürüz kedicik. Sana çok güzel zaman geçirdim. <laughs> Duygusal konuşma. Ve ardından artık gidiyoruz buradan. Taşınıyoruz artık. Evet. Çıktım şimdi maden bulmaya gideceğim artık. Demir bulmamız gerek bu bölümde çünkü ilk bölümde zaten oyunda gerekli olan şeyleri aldık. İkinci bölümde blok. Üçüncü bölümde ev inşaatı falan işte maden kazma. Ya buralarda yok. Nereye gideceğim bilmiyorum. Var ama burası olur mu sizce? Cık, yok arkadaşlar. Orası olmaz, orası biraz şey. Burası bak olabilir.
Gelmedim çünkü daha güzel bir maden arıyorum. Ya oralardan pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Ben şurada biraz maden görüntüsü. Ham demir tarzı bir şey var mı? Kömür var. Ham demir yok yine. Hemen arkadaşlar şuradan çıkalım. Hayır. Çık. Çık hadi. Tam da çıktık. Şu valla ne tarafa doğru gidiyorum bilmiyorum ama bir yerlere doğru gidiyorum. Evet. Şu maden küçükmüş. Bakmaya çalıştım. Baktım küçük. Şimdi nereye gideceğim bilmiyorum. Çok kötü yerde doğmuşuz vallahi. Oo. Gidelim mi? Risk alalım mı böyle bir risk? Dur, yeniden doğma noktası ayarlayalım o zaman. Bekle, o zaman yeniden doğma noktası ayarlayacağız. Ama şöyle. Öldüğümüz zaman burada doğacağız. Ama böyle yaptım arkadaşlar. Bu sandığa da işime sonradan yarayacak eşyaları koyacağım. Vallahi arkadaşlar durum kötü, ne olacak bilmiyorum. Evet, yer yetmedi. Nasıl yapacağız? Şunu şöyle koy. Şunu şöyle koy. Çıkabilirim artık.
Evet arkadaşlar, şimdi lan kalkan neden iş? Kalkan. De Mysterio. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, zombiler geliyor. Arkadaşlar, bu maden bayağı derin. Orospu gelme. Gelme. Hayır. Ha, öldük arkadaşlar. Ya kalkan neden olmuyor? Aa, biz yeniden doğma noktasını ayarlamadık. Arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar, böyle bir yerde doğduk. Ve arkadaşlar, bu bölümde Minecraft serisini ya bitirmiş oluyoruz. Tabii ki de Minecraft serisine devam ederim. Ama işte arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Öldük. Devam edeceğim tabii ki de. Ama yani bir ay ya da birkaç hafta sonra devam ederim. Arkadaşlar, öldük.
Biz bu taraflardan gitmiştik. Neyse arkadaşlar, ben oyunu burada ya da oyunu biraz daha devam edelim. Bir gidelim. Gidelim. Bulmaya çalışalım. Bana sorarsanız arkadaşlar, yani kalkan olmuyor. Kalkanı şey yapıyorum. Ya bilgisayardan oynasam. Bilgisayarda Minecraft var. Bilgisayardan oynayabilsem bilgisayardan oynayacağım. Ama sıkıntı şu. Bilgisayardan kayıt yapıp sonra kendime gönderebiliyorum. Evet. Ama işte bilgisayara kayıt uygulaması indirmem gerek. Belki birkaç hafta sonra Minecraft'ta bilgisayardan oynayabilirim. Çünkü mobil arkadaşlar, ben mobilde çok bilmiyorum. Ben daha çok PC'den oynadığım için. Neyse arkadaşlar, şimdi evimizi bulmaya çalışalım. Önemli olan o. Arkadaşlar buradan Batu buraları izlediyse üzülmüştür. Batu'ya da buradan yine selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akşam olmaya başladı. Ve evimiz nerede? Çok kritik. Bir soru geldi. Arkadaşlar bulamadık. Ve arkadaşlar Minecraft serisini şu anlık burada bitirmiş olduk. Arkadaşlar güzel bir seriydi Minecraft serisi. Ben zaten Minecraft'ı bitirdim bir kez. Minecraft PC'den. End'e kadar gittim. Ender Dragon'un zor öldürdüm. Bir canla işte yarım kalplemde kurtulmuştum. Ya mobilde arkadaşlar çekmem. Öyle arkadaşlar, neyse. Yani devam gelecek ama bu sefer PC'den gelecek. Onu da söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.